Merhaba, bugün size meme estetiğinden bahsedeceğim. Meme ameliyatları dediğimizde estetik anlamda biz küçültme, büyütme ve dikleştirmeden bahsediyoruz. Türkiye'de daha çok meme küçültme ameliyatları yapılmaktadır. Meme küçültmede amaç hem memenin dokusunu, derisini küçültmek hem de olması gereken anatomik planına getirmek, yani asmaktır. Burada hastanın durumuna göre ya yağ dokusu veya hem yağ dokusu hem de meme dokusundan alınmaktadır. Kesinlikle bu ameliyatlarda eğer hastanın yaşı gençse süt verme özelliği bozulmaz, duyulanma da mutlaka geri dönmektedir. Meme büyütme dediğimiz teknik ise memenin içine silikon protezler konarak yapılmaktadır. Son yıllarda dolgular ve yağ enjeksiyonları da gündeme gelmiştir. Ancak bunlar meme protezlerine göre daha limitli kalmaktadır. Onun için meme protezi, yani silikon implant dediğimiz teknik bugün için altın standart kabul edilmektedir. Meme büyütme diğer meme ameliyatları içinde en hafifidir. Bir gece hastanede yatmak ve e, ertesi gün taburcu edilmesi şeklinde yapılmaktadır. Son olarak da meme dikleştirmeden bahsedelim. Meme dikleştirme meme dokusundan azaltmadan sadece deri katından e, azaltma yapılarak gerçekleştirilen bir teknik. Ancak yine meme dokusu olması gereken plana asılır ve meme eskisine göre daha dik, daha yukarı pozisyonda şekillendirilir. Burada eğer hacim de eksikse, yani hastanın bir volüm ihtiyacı da varsa hem silikon implant konur hem de meme dikleştirme yapılabilir. Eğer bu teknik gerçekleştirilirse biz buna implantlı mastopeksi, yani protezle yapılan dikleştirme diyoruz. Ee, yine hastalarda bazen hacim kazandırmak için meme protezi konur. Yine meme dokusundan da küçültme yapılabilir. Yani meme dokusunu istemiyordur bir takım problemler nedeniyle meme dokusundan azaltma yapılıp onun yerine e, meme protezleri konabilir.